Yapma, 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 yapma İpek. Koparacaksın, yapma dur. İpek dur. Sana bundan bir tane gelinlik yapalım. Gelinlik.
Tamam.
Gelinlik. Gel şöyle. Evet. Şöyle. Şuradan şunu yapıyoruz. Evet. Şimdi etrafında bir tur atıyorsun. Etrafında bir tur atıyorsun. Aa, bunun içinde kaldın İpek. Tamam dön. Seni mumya yapalım, mumya. Dön böyle. Dön, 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 dön. Oo, İpek nasıl çıkacaksın şimdi içinden? İpek nasıl çıkacaksın? Neredesin acaba? Dur ben şöyle tutayım elimle.
Tut, bırakma. Wow, bu kadar.
Evet. Ama annen görmesin İpek. Sen ne yaptın böyle İpek? Aa, Rapunzel'in saçı oldu.
Bak buradan sarkıyor.
Camı açalım. Camdan aşağı sarkıtalım. Evet. Evet, şimdi işte gelinlik oldu. Evet İpek.
Ama kollarım.
Kolların gelinliğinin içinde İpek. Şurası gelinliğin eteği. Hayır, açmıyorsun, açmıyorsun, gözükür. İçin gözükürse gelinlik oldu. Evet, İpek gelin oldu. İpek'in gelinliği. Kık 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 kık. Evet, açtı. Şimdi atla hadi. Evet, kuş geliyor. Oley. Bir de ne atlayışı yapsam? Evet, şimdi helikopter atlayışı geliyor. Helikopter atlayışı için İpek hazır. Tülü düzeltti. Evet, annesi kızar çünkü. Helikopter geliyor. Helikopter geliyor. Evet. Evet, helikopter atlayışı. Şimdi ne atlayışı yapacaksın İpek?
Köpek.
Köpek atlayışı. Evet. Havla 1 2.
Oh, oh.
Evet, köpek de atladı.
Şimdi kedi.
Kedi atlayışı. Evet. Evet. Kedi atlayışı geldi.
Balerin.
Balerin atlayışı. Evet. Şimdi balerin atlayışı. Evet, balerin dönüyor etrafında biraz. Döndü, döndü. Evet, bu da balerin atlayışıydı.
Bu daha kötü oldu.
Yeter İpek. Artık yatalım kızım. Çünkü yarın Zoom var. Erken kalkman gerekiyor.
Mandalina atlayışı da yapayım mı?
Mandalina atlayışı mı?
Evet.
Mandalina atlayışı ben daha önce hiç görmedim. Bir yap bakayım. Mandalina atlayışı nasıl oluyor? Şey mi? Mandalina suyu.
O değil ama o
Mandalina suyu videomuzu hatırladım. Aklıma o geldi. Mandalina suyu videomuzu hatırladın mı? Çocuklar, Arda'ya bir sürpriz yapacağız. Arda'nın bugün doğum günü ama pastamız yok. Ona mandalinadan pasta yapacağız. 1, 2, 3. Mandalina suyu, mandalina suyu. Asya bağır. Mandalina, mandalina, mandalina suyu. Arda, sana bir sürprizimiz var, evet. Hatırladın mı?
Evet ama ben bir şekil yapacağım.
Aa, evet, garip bir şekil yaptı İpek.
Dikdörtgen.
Dikdörtgen yaptı, evet. Tamam, hadi artık yatalım İpek.
Şimdi bir şey daha göstereceğim.
Ne bir şey göstereceksin İpek? Yeter artık. Bacaklarını falan açıyorsun. Özel bölgelerini gösterme.